Nem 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 nem. Nem nem. Ah ah ay ya ne oldu ya, sabah olmuş. Neyse. Bir dakika. Zengin senin burada ne işin var? Selamun aleyküm Umut. Aleyküm selam zengin, sen ne, ne yapıyorsun oğlum sen burada? Bugünlük seni ziyarete geleyim dedim. Ay hoş gelmişsin be zengin ya. Ama ben yatıyorum yani, sen beni ne şey yaptın ne söyledin. Ya bir şey olmaz ya. Arkadaşlar size zenginin kanalına abone olun değil mi zengin? Evet yani benim kanalıma da abone olun. Like atın. Arkadaşlar yani zengin duyuyorsunuz, gördüğünüz üzere zengin geldi. Zengine hoş geldin diyelim. Hoş geldin zengin yani. Oğlum cin gibi niye çıktın? Ya bir şey olmaz. Oğlum nasıl bir şey olmaz zengin? Oğlum ben yatıyordum lan bari e, arasaydın lan telefondan. Yani bir şey olmaz zaten e, fakir fakir e, evine yan evine yaptı. Fakir ev mi yaptı? Sen burada kal zengin, bir dakika ben şimdi fakirin yanına da gideceğim. Bir dakika buradan fakir. Aa Muhammed. Muhammed kanka nasılsın? Eyvallah kanka sen nasılsın? Ben deyim lan Muhammed, oğlum senin burada ne işin var lan? Seni özlemişim, gel öpeyim. Nasılsın Muhammed? Eyvallah abi. Oğlum özlemişim lan ben seni. Senle ne, ne şeyimiz vardı Muhammed? Neyse Muhammed hoş geldin ya, ne yapıyorsun? İyiyim vallahi abi yani uzun zamandır da dedim senin sunucuna geleyim. Eyvallah Muhammed yani iyi yapmışsın. Silahla kimseye bir şey yapma tamam mı yani, bak benim de silahım var. Gö- biliyor gördün değil mi? Evet abi güzelmiş. Senin de güzel oğlum. Abi fakiri gördün mü sen? Fakiri geldi mi buraya? Yok ha vallahi fakiri görmedim ama büyük ihtimalle de gelmiştir. Şu diğer eve de bak. Tamam bir dakika ben şu diğer eve bakacağım. Burada fakir vardı. Bir dakika. Ee, bir tane daha ev olduğunu söylüyor Muhammed. Aa burada burada. Burada bir tane daha ev var arkadaşlar. Bekle. Aa evet fakir. Fakir. Ya hayır hayır bu fakir değil. Arkadaşlar yemin ederim bu fakir değil.
Arkadaşlar normal bildiğiniz Steve'la fakir vardı. Neyse. Ya Muhammed kanka sen zengini gördün değil mi? Evet yani zengin önce geldi sordu sana. He ya zengin geldi bana dedi. İşte zengin geldi dedi ki bana. E, seni özlemişim. He ben de de e, çay içti. O bana verdi silah. Neyse tamam ben zenginin yanına gidiyorum. Sen hoşça kal. İstersen gel istersen gelme. Arkadaşlar bu arada yeni köyümüz nasıl oluyor? Hey zengin. Sen Muhammed'lere gittin mi? Gittim abi yani krallara gitmez miyim? Muhammed diyor ki sen silah, sende silah mı vardı? Vardı abi vardı. Ee, şeye verdim ya Muhammed'e verdim. Ha. Sen fakiri gördün mü ha? Steve, Steve olmuş fakir. Nasıl? Harbi diyorum Steve olmuş lan fakir. Abi bilmiyorum ki vallahi yani ben kardeşimle birlikte hiç gelmedim yani. Ben buraya Muhammed'le birlikte geldim. Abi bir dakika. Hey Kerem polis. Kerem polis sen burada ne yapıyorsun? İyiyim. Ben de bu köyün nöbetçisiyim. Nöbetçi misin? Hey Epic Gold, Gol Enes'miş işte. Gol Enes sen burada ne yapıyorsun? Ben de memurumla birlikte tutuyorum. Tamam oğlum. Siz bize lazımsınız ya. Arkadaşlar yani bugün üç yeni konuğumuz geldi ama fakir de herhalde bir güne birkaç güne şey yapar herhalde. Neyse zengin seni çok özledim. Yani iki yıldır görüşmüyoruz. Ya al istersen sana istersen sana mini game atayım. Yani fakir, zengin. Al. Yani zengin. Seni çok özledim. Arkadaşlar yani gör, bak gördüğünüz arkadaşlar fakir herhalde bir virüse kapılmış. Yani arkadaşlar şu an bir dakika. Muhammed diyeceğim. Muhammed şş, Muhammed sen şey gördün mü? Ee, fakiri son halini gördün mü? Yani olmuş. Ha fakire ne olmuş oğlum? Çok değişmiş lan. Bak o sen de bayağı kasılmışsın oğlum. Eyvallah abi yani ben çok kasıldım. Bence de oğlum baksana.
İyi de kasılmışsın kanka. Ha kanka özlemişim seni harbi diyorum yani zengin. Yani şu an ben zenginin yanına gideceğim Muhammed. İstersen sen de bize gel. Ben zenginle tüm maceraları şöyle yaparız, tamam mı Muhammed? Neyse arkadaşlar. Yani en sevdiğim üç kişi gelmiş ama fakiri bu videoda çok arkadaşlar. Neyse zengin. Ben videoyu burada kapatıyorum. Sen de e, bana abonesin değil mi? Abone değilsen ben seni keserim bununla. Yok abi aboneyim ya. Ben silah almayacağım. Ver oğlum o zaman silah. Neyse arkadaşlar.